<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Noobcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüze girmeden önce hızlı bir şekilde şundan bahsedeyim. Normalde her zaman tekrarlamamız lazım aslında. Bütün büyük kanalların yaptığı bir şey bu aslında bakarsanız. E ben de şu anda kısaca bahsedeyim sizlere. E, YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlara yorum atarak ve beğenerek de bu desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Yorumlarınız ve beğenileriniz arkadaşlar sadece videonun birazcık daha ön plana çıkmasını sağlıyor açıkçası. E, onun dışında arkadaşlar aynı zamanda bin aboneye ulaştığımızdan kaynaklı olarak üyeliğimiz, yani katıl bu aboneliğimiz aktif durumda. Şu ana kadar orada herhangi bir içerik paylaşmadım ama hani ilerleyen zamanlar için planlarım var orası için de. Hani böyle inanılmaz paralar kazanalım, bir şeyler olsun vesaire gibisinden bir düşünceyle açmadım zaten orayı ki öyle bir beklentim de yok ve olacağını da sanmıyorum yani. Yani ilerleyen zamanlarda böyle inanılmaz sayıda bir katıl üyemiz olur vesaire gibisinden bir durumumuz söz konusu değil. E sadece YouTube'un işleyişinde var yani böyle bir şey. Bildiğiniz yani normalde Twitch'te aboneliğin aktif olması gibi bir durum aslında bakarsanız o şekilde bir durum söz konusu. E, dilerseniz olursunuz, dilerseniz olmazsınız. Herhangi bir şekilde bu tarz şeyleri zorlamamız olmaz. Onun dışında videomuzun içeriğine geçecek olursak hızlı bir şekilde çok fazla buraları konuşmadan, yani bunları fazla abartmadan e, ufak ufak bölümlerin başlangıcını hatırlatmak, anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada güzel bir değişiklik var. Güzel bir çalışmaya imza atmaya başladık. Yani beraber topluca bu çalışmayı yapmaya başladık açıkçası. Ee, çalışmanın olayı nedir? Bildiğiniz gibi End Base'i, yani End merkezine yerleşmiştik biz dükkan konusunda en azından. Dükkanlarımızı End merkezine yapıyorduk ve zeminlerimiz Endstone olarak kalmıştı en baştan beri. E, bunu değiştirmeyi düşünüyorduk uzun zamandır. Şöyle ağaçlı mı, yani yeşillendirelim mi, işte farklı bir blok mu kullanalım vesaire derken e, son olarak kararı bunda kıldık. Altta prizmarin bloğu. Prizmarinler bildiğiniz gibi üç dört farklı renge bürünüyor kendi otomatik olarak. Onun üstüne de cam koyuyoruz arkadaşlar. E, camlar sayesinde altındaki prizmarinlerin renk değişimini görüyoruz ve oldukça güzel bir görünüm ortaya çıkıyor. Bakın şöyle bakacak olursak eğer. Tabii dümdüz bir ada olmasında, olmasını da istemediğimizden kaynaklı olarak zaman zaman farklı bölgelerde atıyorum işte burası buraya kadar işte prizmarin yani cam olacak, yani şu bloğun üzeri cam olacak. Burası prizmarin olacak. Aynı şekilde burası cam olacak ve onun bir altı prizmarin şeklinde devam edecek. İşte şuraya prizmarin koyacağız, üstüne cam şeklinde e, katmanlar aşağıya doğru inecek. İşte üç beş yerden falan indiriyoruz böyle. O şekilde devam edecek. Bakın buraları ben ayarlamıştım. Bu hizalama açısından yaptığımız şeyler bunlar zaten. O şekilde aşağıya kadar indireceğiz ve burayı tamamlayacağız. Muhtemelen birkaç güne kadar burası tamamen tamamlanır. Ben küçük bir yirmi dakikalık falan replay kaydı aldım. Onu bir otuz saniye bir dakika falan indiririz. Ben burada konuşurken aynı zamanda o video replay kaydı da bir yandan akar. Şimdi bu bölümümüzün konusu bu da değil tabii ki. Bölümümüzün konusu hemen End Base'imize geçelim kendi End portalımızdan.
Bu ağzı yaptık. Ağız da değil sayılmaz yani, birazcık burundan böyle küçük birkaç düzenleme yapacağım burayla alakalı. Aklımda var. Onları halledeceğiz önümüzdeki bölümlerde. Aynı zamanda şunun üzerinde tamamlayacağım kısa süre içerisinde. Bunların videosunu çekmeyeceğiz. Birazcık daha hızlı bir şekilde tamamlayalım. Elimizde eksik proje kalmasın. Bildiğiniz gibi daha önceden buraya bir şeker kamışı farmı yapmıştık. Birkaç bölüm önce yapmıştık sanırım bunu. Evet, birkaç bölüm önce yapmıştık. İki bölüm hatta tam olarak söyleyecek olursak eğer. Şeker kamışı farmımız oldukça güzel çalışıyor. Buralarda takılırken bayağı sağlam bir şeker kamışı birikti. İşte aynı şekilde burada da şeker kamışı birikti. Şimdi bu bölge farmları yapmaya devam edeceğiz. Farmları yapacağız. E, bu bölümümüzün konusunda da, yani bu bölümümüzün içeriğinde de iki tane farm yapacağız arkadaşlar. Birincisi kaktüs farmı, ikincisi de kar farmı olacak. Kar topu farmı olacak aslına bakarsanız. İkisi de oldukça basit farmlar. Ee, şimdi kaktüs farmını ben kreatif dünyamda tasarladım. Nasıl bir şey yapacağım karar verdim kreatif dünyamda. Toplamda beş beş tane hazne ve üçer katlı hazneler olacak burada. Yani şuradan başlayacağız. beş tane haznemiz olacak karşı tarafa doğru ve üçer katlı hazneler arkadaşlar bunlar. Ve bunun toplam saatlik verimi beş yüz elli civarlarında bir verimi var arkadaşlar saatte. beş yüz elli civarında bir kaktüs kazandırıyor bize. E, küçük alanda ve e, üç katlı olmasından kaynaklı olarak güzel bir verim diyebiliriz yani. Ve aynı zamanda shulker depolaması yapacağımızdan dolayı da oldukça rahat bir şekilde bu işi halledeceğimizi düşünüyorum. Kaktüs farmını tamamladıktan sonra replay kaydıyla tamamlarız muhtemelen bunu. Onun sonrasında arkadaşlar şu tarafta bir yerde muhtemelen bir e, kar topu farmı yapacağız. Kardan adam farmı yapacağız. Kardan adamlar sayesinde kar topu elde edeceğimiz bir farm yapacağız. O şekilde işleyişimizi devam ettireceğiz. Hadi bakalım şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda birazcık havada uçtuğumuzu görüyorsunuzdur sanırım. E, ve aynı zamanda kreatif dünyadayız tabii ki. O yüzden havada uçabiliyoruz zaten. Herhangi bir şekilde bakın tavuğa falan basıyorum. Serverda değil zaten. Serverda herhangi bir, şey, herhangi bir şekilde game mode vesaire olaylarını kullanmıyoruz. Kullanmayacağız. Kullanmayı da düşünmüyoruz açıkçası. Ee, onun dışında arkadaşlar bahsedecek olursak, yani farmdan kısaca bahsedeyim, ondan sonra farm zaten oldukça basit, yani bildiğiniz klasik e, kaktüs farmı diyebileceğimiz bir farm. E, onun dışında bu farmı tamamladıktan sonra, yani bunu anlattıktan sonra hemen tekrardan server'a geçiyoruz ve orada replay kaydımızla beraber farmımızı tamamlıyoruz. Toplamda arkadaşlar beş tane hücremiz ve bu hücrelerimizde üçer katlı ve her katta dört çarpı dörtten on altı adet kaktüs üretimimiz var arkadaşlar. dört çarpı dörtten on altı kaktüs, on altı çarpıdan da on beş hücreyi hesaplayacak olursak eğer gördüğünüz gibi zaten hesaplamanın karşılığında olan iki yüz kırk sayısına ulaşıyoruz. Yani toplamda iki yüz kırk tane kaktüs kırılıyor, tekrardan kırılıyor, tekrardan kırılıyor, tekrardan kırılıyor. Bu döngü şeklinde iki yüz kırk kaktüs e, işleyişini sürdürmekte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi platformlarımızı tamamen hazırlamış durumda. Onun dışında arkadaşlar zaten e, bu replay kaydının öncesinde ben zaten şundan bahsetmiştim sizlere. Toplamda iki yüz kırk adet kaktüsümüz yetişecek burada. E, kaktüslerin aynı anda yetiştiğini hesaba katarsak, örnek veriyorum tamamen şu anda iki yüz kırk adet iki yüz kırk adet şeklinde e, kaktüs e, üretimi sağlanmış olacak. Gördüğünüz gibi alttaki shulker hazinelerine de yerleşecekler. Shulker'larını henüz stoklamadım herhangi bir şekilde. Bir hepsine bir yirmişer tane falan shulker atarız. E, çalıştığı kadarıyla artık bakalım. Saatlik verimini de ben videonun sonunda tekrardan bahsedeceğim sizlere. Şu anda tam olarak e, aktif etmedik burada. Kreatif dünyamdaki saatlik verimi biliyorum. Yaklaşık beş yüz elli altı yüz falan demiştim galiba replay kaydının öncesindeki konuşmamızda. E, beş yüz elli altı yüz civarları gayet yeterli bir miktar açıkçası bakarsanız şu görünüm için. Toplamda iki yüz kırk adet e, kaktüs yerleştireceğiz buralara. Ben kaktüslerimi de shulker'ların içerisine bıraktım. Onları koyacağım. Ondan sonra yanlarına çitlerini koyacağız. Sularını bırakacağız. O şekilde burası hazır bir hale gelmiş olacak zaten.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kaktüs farmımızı tamamlamıştık. Replay kaydıyla beraber de golem farmımızı, yani kardan adam farmımızı tamamlamış bulunmaktayız. Şu an sesim birazcık patlıyor gibi geliyor bana ama inşallah bir sıkıntı yaşamıyoruzdur. Bayağı bir kırmızıya doğru patlıyor. O B S üzerinden görüyorum. E, neyse, onun dışında arkadaşlar kardan adamı elde etmek için bildiğiniz gibi iki adet snow block, bir adet de carved pumpkin elde etmemiz gerekiyor. Yani bunlarla oyulmuş bal kabağıyla beraber e, bu işlemi tamamlayabiliyoruz. Hemen şöyle yukarısını çıkıyoruz buranın. Ondan sonra şu şekilde işlemimizi uygulayacağız. Bakın. Bir tane şöyle koydum. Yapıştırdım. İlki gitti, temiz. Daha sonra bir tane şöyle yapıyoruz hemen. O arkadaşın gitmesi için de şöyle bir ittirme operasyonu düzenliyoruz. Sonra tekrar üste çıkacağım. İçine düşmeseydik daha güzel olacaktı tabii ki ama yapacak bir şey yok. Bazen olabiliyor. Ee, şimdi şurayı ben camla kapatmak istiyorum. Ondan sonra en üstünde bu şekilde kapatmak istiyorum. Bakın. Böyle bir görüntümüz e, mevcut durumda şu anda. Aynı zamanda bir de O F'de Snow Farm şeklinde bir e, kürek ayarladım buraya. Muhtemelen şuraya bir yere asarız bunu. Burada durur, bu şekilde devam eder. Ee, çalışma şekline geçmeden önce arkadaşlar, çalışma şekline geçmeden önce replay kaydında da gördüğünüz gibi e, buranın içerisinde, yani şu alanın içerisinde bir tane shulker depolama sistemimiz mevcut. Shulker depolama sistemimize kurcalamadan önce ben e, şeyini görmek istiyorum. Bunun e, hunilerini boşaltacağı yer şurada bir yerdeymiş o zaman. Şurayı herhangi bir şekilde farklı item kaçma ihtimaline karşı, ki kaçmış gördüğünüz gibi. Neresiymiş orası? Şu iki tane şeyler. Bunları kıracağız. Bir tane kırsak bile yetiyor aslında bakarsınız ama şunları topluyoruz hemen. Daha sonra oradaki fazlalığı da toplamak istiyorum aslında bakarsanız. Tamam. Ee, şimdi bunun dışında sistemi bozan herhangi bir şey olduğunu sanmıyorum ben. Şöyle kapatıyoruz burayı. Hemen ondan sonra ne yapacağız? Buraya shulker depolayacağız birazcık. O işlemin ardından zaten burası faaliyete geçmiş olacak artık. Şimdi burada acaba chest bırakmış mıydık? Chest'imiz sanırım burada bir yerde yoktur. Ben hemen şu anda herhangi bir şekilde arkadaşlar sistemimizde shulker yok. Daha önce de gösterdim, yani şurayı kırdığımızda gösterdiğim gibi herhangi bir şekilde sistemimizde şu anda shulker mevcut değil hiçbir şekilde. Shulker'larımızı nereden boşaltacağız? Buradan boşaltırsak yanlış bir işlem yapmış oluruz. Shulker'larımızı buradan bir yerden boşaltacağız. Şurayı da aslında bir blok yükseltmem gerekiyormuş. Orayı unutmuşuz. Bunların içerisine yerleşiyoruz. Ondan sonra butona bir kere bastığımız andan itibaren burası aktif duruma geçiyor. Şimdi crafting table'ımızı bıraktık. Tamam. Şöyle hemen chest'lerimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde chest'lerimizi oluşturalım. Daha sonra hemen bu şekilde shulker'larımızı oluşturalım. Toplamda kaç tane olur arkadaşlar? yirmi yedi, yirmi sekiz adet shulker bırakacağız buraya. Diğerini de aynı şekilde bırakalım ki herhangi bir sıkıntı yaşamayalım bununla alakalı. Bakalım. E, pardon, yirmi yedi tane bırakmış olduk. Bir tane de bizde fazladan shulker shell, e, shulker'ı varmış. İçerisinde shulker shell olan bir shulker varmış. O yüzden yirmi yedi adet koymamız yeterli olacaktır. Bakıyoruz. Aynen, tamamen şu anda yirmi yedi adet shulker üzerimizde mevcut. Şöyle yerleştirdiğimiz andan itibaren e, gayet güzel bir şekilde buralar artık çalışmaya başlayacak. Şunu kırabiliriz. Şöyle bakalım.
Yani bir tane boşluk, bir tane boşluk. Şimdi bir tane çalıştırdık, bir tane bir tane seni çalıştırdık. Bakın iki tane eksiliyor toplamda bir çalıştırma işleminde. Çünkü bir tanesi hemen drop içeriye basıyor. Bir tane de ne yapıyor arkadaşlar? Dropper'ın içerisine çekiyor. O yüzden iki adet kendisine çekmiş oluyor. Şimdi sistemimiz hazır. Herhangi bir şekilde bu sistemde aksilik yok şu ana kadar. E, deneme yapmadık. Şimdi hep beraber deneyeceğiz ama e, görüntü zaten oldukça basit bir farm olduğundan kaynaklı herhangi bir aksilik olacağını sanmıyorum ben. Şimdi şu görüntüden, yani şuradan bir yerden vurduğumuz anda, yani karları kırmaya başladığımız andan itibaren herhangi bir şekilde bug olma ihtimali çok fazla yok. Ama e, atıyorum bug oldu. Hani işte layer kaldı burada. Kar bloğu, kar e, teması kaldı altında. Herhangi bir şekilde kıramıyorsunuz veya yenisi gelmiyor. E, ne yapacaksınız arkadaşlar bunun için? Arkasından birer tane piston sistemi yerleştireceksiniz. Pistonun e, işte e, sistemini, sinyalini gönderebileceğiniz bir tane buton koyarsınız yan tarafınıza. Arka taraftan sinyali ulaştırdığınız anda bu pistonlar çalıştığı anda kardan adamları hafiften ittirir. Ondan sonra tekrardan pistonla it, sinyali iptal ettiğiniz andan itibaren e, ne olur? Altındaki bug'lar hemen düzelmiş olur. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız o zaman. Bunun da detayını vereyim sizlere. Şöyle bakın. Şu an kırmaya başladık. Ee, üzerimize veya üzerimize gelme ihtimali var. Nasıl olacak arkadaşlar? Üzerimize gelme ihtimali birazdan göreceğiz zaten. Altında birer tane şey var bildiğiniz gibi. Ee, hunili vagon koymuştuk. Orayı bilmiyorum gösterdim emin değilim ama şu alttaki kırmızı blokların, kırmızı e, konkretlerin, kırmızı betonların altında birer adet ne var? Hunili vagon var. Hunili vagonların altında da zaten e, iki tarafa da huni sistemi mevcut. Bakın şu an üzerimize gelmeye başladı. Yani bu çok istediğim bir görüntü değil aslında. Hani hepsi üzerimize gelsin gibisinden bir durum olsun istemiyorum çok fazla ama yapacak bir şey yok yani maalesef geliyor. Yani üstümüze gelmesini istemiyoruz mesela. Bunun çözümünü nasıl yapabiliriz? Bunu sisteme aktarabilir miyim şu anda ben? Sanırım aktarabiliyoruz. Evet, şöyle yollayalım hepsini. İlla ki çekecek içine, yani onu kaçarı yok o işin. Üstümüzü bir şekilde dolduralım arkadaşlar. Şöyle bir şekilde dolduralım mesela. Fazlasını şöyle dolduralım. E, şu andan itibaren gelmez. E, herhangi bir şekilde sağa sola da düşme ihtimali yok gibi duruyor sanırım bu sistemlerde. Yani düşerse bakarız duruma göre. Düşmezse de bu şekilde devam ederiz zaten. Bakalım şöyle deneyelim. Evet, sanırım üzerimize gelmiyor zaten, ondan eminiz. Farklı bir bölgeye de düşmüyor galiba. Yani taşıyacak bir durum da yaşanmıyor. E zaten bunu ne kadar kullanırsınız emin değilim. Bir kaçamak yaptık şu anda galiba. O birazcık üzebilir bizi. Ee, dediğim gibi ne kadar kullanırsınız bilmiyorum yani. İşte bir kere huniler tamamen dolana kadar, ondan sonra bir ara ara git gel yaparak kullanmanız oldukça fazla zaten verim sağlıyor açıkçası burada. E, bilmiyorum böyle saatlerce burada A F K kalınır mı? Hiç emin değilim gerçekten. Yani bizim sistemimiz buna müsait. Evet, shulker depolama olduğundan kaynaklı olarak saatlerce A F K kalsanız bile inanılmaz bir şekilde sağlam bir şekilde doldurur ama işte şu gereksiz kaçamaklar vesaire bunları e, önemser misiniz, önemsemez misiniz bilmiyorum ki zaten beş dakikadan fazla olduğunda zaten bunların çoğu kaybolacak yani. Eğer beş dakika içerisinde çekemiyorsa onu huni ne olacak? E, boşlukta kalanların hepsi, dışarıda kalanların hepsi yani sil-, silinmiş olacak açıkçası. O da çok istediğimiz bir görüntü değil. Yani olmasını çok da tercih edeceğim bir şey değil ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi salıyorum birazcık. Herhangi bir şekilde sistemin çalıştığını da duymadım ama acaba hiç shulker doldu mu şu ana kadar? Çok da merak ediyorum açıkçası şu ana kadar. Shulker doldu mu, ne oldu, ne bitiyor onu görmek istiyorum. Hmm, bunu görmek adına nasıl bir işlem yapabiliriz ki? Bir tane çalıştıralım değil mi? Birer tane çalıştıralım bakalım şöyle. Çalıştırdık. Çalıştırdık. Hemen yenisi geliyor zaten, sistemin işleyişinde böyle bir durum var. Ee, yirmi tane dolmuş bakın. Hemen bakıyoruz. Aynen. Az bir şey daha devam ettirseymişiz, tutsaymışız böyle. Sistemimiz, yani daha doğrusu sistemimiz otomatik olarak çalışmış olacaktı o zaman. Hep böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Çok da problem değil. E, bu arada bir kez sistem çalıştı galiba. Bir şeyler oldu. İkinci shulker mı bıraktı acaba buraya, ne oldu? Yok. Aynı. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Bir kez daha bakalım. Şuraya bakalım ne oldu. Aynen. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Güzel. Şurayı kapatalım artık. E, sistemin çalışma şekli bu arkadaşlar. Üzerimizde gördüğünüz gibi geldi gene bir yer olduğundan kaynaklı olarak üstümüzde. Atalım tekrardan. Ha, çok fazla da kalmıyor bu arada sanki ya. Şöyle bir duralım. Evet, çok fazla kalmıyor bu arada. Yani şu altı yedi stack çok fazla bir miktar değil açıkçası. O kadar inanılmaz bir şekilde kısa süre içerisinde gördüğünüz gibi zaten iki shulker doldurduk neredeyse. Yani çok fazla bir miktar değil kesinlikle bu. Ki şu an atarsak bunların çoğu da zaten direkt sistem içerisinde çekmiş olacak. E, Hunili vagon kullanmaktaki fayda bu arkadaşlar aslında bakarsanız altında. Hani, e, altına birer tane hunili vagon gömün, üzerine blok geçirin ki, e, daha sağlam bir şekilde bu malzemeleri hunilere aktarabilin. Yani daha doğrusu buradaki fazlalığı hunilere çekin. E, hunili vagonlar bildiğiniz gibi çok daha hızlı çekiyor bu malzemeleri. Onu sağladıktan sonrası zaten hızlı bir şekilde geliyor. Farmımız bu şekilde aktif. E, burada kısa süre içerisinde inanılmaz seviyelerde kar elde edebiliyorsunuz. Şimdi bildiğiniz gibi iki tane eksik yap-, yapmamız gereken iki tane proje var. Bir sonraki bölümde de muhtemelen onları tamamlarız ve şimdi arkadaşlar kaktüs farmımızın verimini ben şu anda gösteremiyorum. Çünkü burada fazla A F K kalmadığından kaynaklı olarak, e, miktarını söyleyemiyorum ama kritik dünyamdaki test denemelerimde, e, kaç tane elde ettiğimi söylemek isterim size. Hatta bunu da deneyebiliriz aslında. Şunları tek tek bir çalıştıralım. Gelini, e, bizim miktarımız kadar söyleyelim ama kaç saatte oldu, ne kadar A F K kaldım burada e, hiç hatırlamıyorum gerçekten. Çok fazla A F K'da kalmadım. İşte yemek falan filan yiyorum derken böyle üç beş dakikalık A F K'lar şeklinde kalmışızdır. O kadar yani böyle bir saat iki saat şeklinde kalmadım hiçbir şekilde burada. Şu fazlalıkları da alalım. E, dört toplamda kaç stack oluyor bu? Şöyle baktığımız zaman e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz stack artı bir tane gelmiş. Güzel. Yani tek tek elle de saymasaydık daha güzel olabilir sanırım, değil mi?
E, aynı şekilde bu da aynı görünüyor yani şu an bakalım. Aynen sekiz buçuk stack gelmiş bunda. Ondan birazcık daha fazla. Hemen şuna bakalım. Bu da aynı miktarlarda gözüküyor. Aynen dokuz stack'e yakın gelmiş buradan. Yani gerçekten bu tamamen şey yani e, <clears throat> buradaki şans tamamen şansla alakalı. Yani şansla şans şansla alakalı değil. Yani burada kaktüs kazanma miktarı tamamen şansla alakalı. Hemen hemen hepsi sekiz stack'i tamamlamış. E, üçü de sekiz stack'i tamamlamış. Yani dokuz stacklerde de yani birinde bir tane gelmiş. Birincide bir tane gelmiş. İkincide otuz iki tane mi yirmi dokuz tane mi ne gelmiş. Üçüncüde de kırk sekiz tane gelmiş. Bakalım bunda kaç tane gelmiş acaba? Hemen kontrol ediyoruz. Yani bu mesela bakın sekiz buçuk stack. Yani sekiz stack'i geçmiş hepsi. O, onu emin olduk şu anda. Şuna da bakalım hemen. Yani bu da sekiz buçuk stack. Yani arkadaşlar buradan hesap yapacak olursak toplamda kırk stack oluyor. Yani sekiz kere beşten kırk stack elde etmiş oluyoruz. kırk stack artı beş stack falan daha yazabilir miyiz? iki buçuk stack yazalım, hatta üç stack yazalım hadi. üç stack daha yazarsak toplamda kırk üç stack elde edebiliyoruz burada. Ee, acaba bir saatlik verim mi bu? Yani bir saatlik verim değil bir kere. Yani bir saatten fazla kalmışız biz burada. bir buçuk iki saatlik falan verim olması lazım. Çünkü ben kreatifte denedik, denediğimde e, toplamda arkadaşlar bir saatlik verimde beş yüz yetmiş altı civarında bir verim elde etmiştim. Ama bu e, dediğim gibi birazcık şansla da alakalı. Hani burada belki daha az kayıp yaşamışızdır. Orada daha fazla kayıp yaşamışızdır. E, bu sistemler illaki kayıp yaşatıyor ama gayet güzel görüntü olarak inanılmaz bir görünüme sahip zaten. Hoş bir, e, ferahlatıcı bir görünüme sahip. E, şimdi ben bu bölümü paylaşmadan önce bir tane anket paylaştım zaten kanalımda, YouTube kanalımızda. Oradan da görmüşsünüzdür muhtemelen. Onunla alakalı bazı çalışmalar yapacağız. Onunla alakalı bazı e, girişimlerde bulunacağız. Çalışmalara başlayacağız artık. Orada çok daha komplike sistemlerin olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, burada da bölümümüzün sonuna gelmiş olalım. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.